Sevgili Tolga, E-Ticaret Sohbetlerine beraberiz. Adana'dayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bunlar sizin ürünler.
Bunlar bizim ürünler. Watch of Royal, evet, .com.
Watchofroyal.com. Takı var. Burada görüyorum. Saat var.
Saatler, bileklikler, cüzdanlar, el çantası hepsi tamamen bizim patentli markamız.
Böyle cüzdanlar var. Her şey var. Patent de aldınız.
Tabii marka patentimiz de var.
Harika.
Uluslararası marka patentimiz var.
Şimdi Sevgililer Günü geldi. 4 gün sonra, 3 gün sonra Sevgililer Günü. Nasıl talepler?
Biz tabii başladık.
Başladınız mı?
Çok fazla, inanılmaz fazla.
Maşallah. Tahtaya vuralım diyeceğim.
Hatta buraya gelmeme ihtimalim vardı.
Tahta yok burada. Ha.
Yani işi gücü bıraktım, dedim hani bir gidelim konuşmacı.
Sağ ol.
Bu işe girmek isteyenlere
Buradan da müşteri yaparız ya. Bir indirim kuponu söylersin.
tabii indirim kuponu veririz.
%10.
Seve seve, ne demek seve seve. Hani bu işe girmek isteyenlere teşvik etmek amaçlı gelelim burada bir bilgilendirme verelim dedik.
Şimdi müşteri kitleniz daha çok nereden? Onu merak ediyorum. Adana mı?
İstanbul.
İstanbul mu?
İstanbul.
Ha.
Müşterilerimizin %90'ı İstanbul'da, %90'ı.
%90'ı.
Ve bizi zaten Adana firması sanmıyorlar. Yani biz Adana firması dediğimiz zaman biz Adana'da kebap yemeye geliyoruz.
Ha. Ama
Adana'da böyle bir şey nasıl olabilir diyorlar.
şaka bir yana çok ben web sayfanızda baktım dün. Çok hoş, çok tasarımlar falan hoş, çok hoş.
Teşekkürler.
Kaç sene oldu başlayalı?
9 yıldır ben bu işi yapıyorum. 4-5 yıldır da artık kendi üretimime geçtim. Yani 4-5 yıldır artık kendi ürünlerimizi üretip alıp satıyorduk.
Harika. Önceden kendi üretimimiz yoktu. Ha.
Alıp satmayla bir yere varamayacağımızı anladık. Çünkü al sat al sat başkasına kazandırıyorsunuz ve markalaşma olmuyor.
Bir yere kadar.
Kesinlikle olmuyor. Ama burada kendi ürünlerimizi yapınca bu ürünü başka bir yerde bulamıyor müşteri.
Peki yeni e-ticarete başlayacak olanlara ne önerirsin?
Eğer çalışma hırsları varsa, gerçekten bu işi yapabilecekleri inanıyorlarsa. Yani ben oturduğum yerden para kazanırım, öyle bir dünya yok.
Yok öyle. Öyle dünya yok, doğru.
Yani bir haftadır gece 3'te 4'te yatıyorum, sabah 7'de kalkıyorum sevgililer günden dolayı. Eğer gerçekten inanıyorlarsa, ben yapabilirim diyorlarsa geleceğin mesleği e-ticaret. Nokta yani.
Harika.
Şu an büyük firmalar bile buna yöneliyor e-ticarete.
Çok doğru.
Mağaza kapatıp e-ticaret açıyorlar.
Çok doğru.
Gerçekten yapabilirim diyen herkesi bekliyoruz e-ticarete.
Tolga yaş kaç?
32 yaşındayım şu anda.
32.
Aynen.
Yani 23 yaşından beri bu sektördesin.
23 yaşından beri bundayım.
Harika.
Doğma büyüme ticaretin içindeyim zaten.
Harika. Sevgili Tolga'yı dinledik. Yani e-ticaret yapacaksanız kolay bir iş olmadığını söylüyor. Biz de hep söylüyoruz ama başkasının söylemesi daha etkili oluyor.
Kesinlikle kolay değil.
Azmetmek lazım, sabretmek lazım, çalışmak lazım. Ve günün sonunda da ya ben bu işi yapacağım deyip patentini almış ve uluslararası bir marka olma yolunda hızla ilerliyor. İnşallah 2-3 sene sonra çok daha farklı konuları burada konuşuruz.
İnşallah daha iyi yerlere. Tabii. Şimdi yurt dışına açılacağız inşallah.
O zaman gerçekten tahta koyacağım. Tak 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 vuracağım buraya.
İnşallah vuracağız. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Tekrardan hoş geldiniz. Çok sağ olun.
Sağ ol.